Gir abi.
Bitmeden bugün de son çıkan haberler vardı, onu soralım. Bir ayrılık haberi vardı ama.
Yok öyle bir şey.
Kerem Bey.
Teşekkür ederim. İyi ki buradaydınız. Çok da güzel oldu. İyi ki gördüm sizi. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kesinlikle yalan diyorsunuz.
<laughs> Kesinlikle.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyelim tekrardan.
Güzel dileklerinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ederim. Ha, beraber pardon.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hande Erçel Televole'ye çok güzel bir röportaj verdi ve e, Kerem Bürsin'le ayrıldınız mı söylentilerine çok güzel bir cevap verdi ve yok öyle bir şey söylemiş oldu. Evet arkadaşlar, e, birçok insanlar Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in ayrıldıklarını söylüyorlardı. Lakin e, böyle değilmiş. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin her zamanki gibi birbirine aşık ve birbirlerini çok seviyorlar. Onlardan gelen her gün mükemmel görüntüleri ben de sizler için paylaşıyorum. Hande Erçel'in Televole'ye daha da güzel e, paylaşımlar yapmış oldu.